Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte cezalı çarkıfelek oynuyoruz. Yanımda Hüseyin ve Egemen var ve Hüseyin Ali Akşit kanalına abone olmayı unutmayın.
Like atın.
İlk Hüseyin çeviriyor bu sefer.
5 taneydi değil mi?
5 tane.
Çeviriyorum. Yapma be.
4, 500 gelecek gibi.
Gelme gelme. Gelme. Geldi ya. Hadi hadi yapma.
İflas arkadaşlar, Hüseyin direkt iflası kaptı. 4 tane hakkı kaldı. 0 TL'si var. Bir de pas gelirse bitti.
Hadi. <laughs>
Hüseyin 3 tane.
Yapma ya, yine iflas olur mu? Pas gelme gelme.
Pas.
Bir hakkı kaldı.
Evet. 3 tane hakkı kaldı arkadaşlar.
Ya böyle şanssızlık olur mu?
Bir hakkı değil mi?
Ya 5 defa alıyor ya.
Geldi iflas geldi.
Hayır artık. Oha hayır. 950 650 mi ne?
650.
Arkadaşlar şimdi 3 şeyde 652 hakkı kaldı.
Yine yaptım.
Bir daha iflas geliyormuş. Of var ya, 0 kalır.
Ben şanssızım ki.
550 gelecek gibi.
İyi. 800. Hadi 800. Ya.
12.000. Aman 1200.
1200.
12.100.
Son hakkı bitti arkadaşlar. 1200.
İflas.
Hayır değil.
900.
2100.
2100. Arkadaşlar Hüseyin'in 2100 parası var şimdi.
Zaten iki tanesi pas.
Aklında tut.
İflas.
Evet, 2100 aklını tut. Bakalım. Egemen.
Ömer maske versene.
Ve 600 600. Şimdi 600 bir cepte Egemen'in. 500.
1100.
1100. 3 hak, 3 hakkı var.
Döndürsene.
Şuraya bak. Heh. 1100.
Hayır.
İflas, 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 iflas,
Kalsın kalsın kal kal kal.
İflas.
yes. 0 TL arkadaşlar, 2 hakkı kaldı.
Tamam.
Acaba Egemen'e mi ceza veririz? Yoksa Hüseyin'e mi?
Ceza ne?
Yoksa bana mı?
Ömer şimdi benim anlamadığım bir şey var. 450.
500.
Hadi.
500 TL'si var.
Ömer benim anlamadığım bir şey var. Ben görüntüsüz şey yapamıyorum ya. Ne güzel.
Evet, 500 TL 0 TL'si olacak galiba.
0.
Ve 0 TL. Arkadaşlar Egemen'in 0 TL'si var.
Hayır, bir tane daha hakkım var.
Artık cezayı verelim yani. Şurada.
Bir hakkım daha var.
Hayır, 0 0.
Doğru. Ya bir hakkım daha vardı, ben dört tane çıkardım.
Arkadaşlar bu sayılmıyor zaten. Gelse bile yeniliyordu.
450 puan.
450 geldi.
Ona bana değil. Hatta hayır, onun hiç hakkı kalmadı. Evet arkadaşlar, şöyle çeviriyoruz. Ona hep 100 100 gelse bile kalıyoruz. Dur. İflası geç, iflası geç, pası da geç, tamam. 300 kaptık. Değil mi? Hadi. 300 kaptık. Hala bir Egemen'e geçiyorum.
Egemen 0'dı değil mi?
Aynen, Egemen 0, ben 300. Pası geç.
O zaman ikiniz de 0 olursanız ben ikinize de ceza mı vereceğim?
Ha, yani. Şimdi 800.
Hadi inşallah iflas gelir. En sonunda bir iflas geliyor. 0.
Tamam, öyle kal, öyle kal, öyle kal.
<laughs>
Tamam, 1100.
Ben 2100 ben söyleyeyim.
Tamam, 1000 TL. Ya bana hiç fark etmez yani. 1100.
Bundan sonra son.
1700. Hadi bakalım, bismillah diyorum.
Hadi. Hadi iflas, inşallah iflas gelir.
İnşallah iflas gelmez amin.
İflas.
Hadi gel.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi.
300 geldi.
Yes.
Neyse 2000. Ben yine seni geçiyorum.
Hayır.
Oğlum
Ben 1800'düm. Değil mi?
1700'ün.
Tamam, yine 500 ekle, 2200.
100'de geçti.
Arkadaşlar bekle.
Evet. Döküyoruz. Ceza.
Şöyle bile bile gitsin de her tarafa da gelsin. Elleme, elleme. Şöyle. Al be. Bekle, diğerine.
Evet, Egemen şanssız maalesef. Ben de dök.
Diğerine döktüm bile.
Ben de dökeceğim oğlum.
Diğerine döktüm. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Tamam.